Yarın yirmi yedi Mayıs. O karanlık darbenin altmış üçüncü yıl dönümü. on dört Mayıs bin dokuz yüz elli seçimlerinde Demokrat Parti, C H P karşısında ezici bir üstünlük sağlamış, yaptığı hizmetler sayesinde bin dokuz yüz elli dört ve bin dokuz yüz elli yedi seçimlerini de açık ara farkla kazanmıştı. C H P, Demokrat Parti karşısında sandıkta seçim kazanamayacağını anlamıştı. bin dokuz yüz elli yedi seçimleri sonrasında C H P sokakları, üniversiteleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni terörize etti, gerilimi yükseltti. C H P Genel Başkanı İsmet İnönü artık açıktan darbe çığırtkanlığı yapmaya başlamıştı. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta T S K yönetime el koydu, demokrasiyi rafa kaldırdı, milletin oylarıyla seçilmiş bir hükümeti devirdi.
Türk Silahlı Kuvvetleri el ele vererek memleketin idaresini ele almıştır.
Menderes ve arkadaşları tutuklanarak Yassıada'ya kapatıldılar. Düzmece bir mahkeme yapıldı. Celal Bayar, Adnan Menderes, Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan idama mahkum edildiler.
Ölüm cezasına çarptırılmasına oy birliğiyle.
on yedi Eylül bin dokuz yüz altmış bir sabahı askerler Menderes'in Yassıada'daki hücresine girdiler. Bitkindi. Başına geleceklerden haberi yoktu. Hücresine giren heyetin karşısında pijamayla bulunmaktan rahatsızdı. Sürekli özür diliyordu. Doktorlar muayene ettiler. Çok hasta olduğu halde sağlıklı raporu verdiler. Hastaneye götürüleceği söylenerek bir hücumbota bindirildi. İdama götürüldüğü kendisine o hücumbotta söylenmişti. İmralı Adası'na inerken üzerindeki bitkinlik, perişanlık geçmişti. Karar kendisine resmen tebliğ edilince şunları söylemişti. Hayata veda etmek üzere olduğum şu anda devletim ve milletime ebedi saadetler dilerim. Bu arada karımı ve çocuklarımı şefkatle anıyorum. Menderes adaya getirilmiş imamlarla kısa bir süre görüştü. İdam sehpasına yürürken yüzünde tam bir metanet vardı. Tökezlemedi, sendelemedi. Kelime-i şehadet getirdi. Ağzından şu kelimeler döküldü. Katiyen muber değilim, hiçbir ibirar duymuyorum. Kesinlikle kırgın değilim, hiçbir gücenme duymuyorum. İnfazı görüntülemek için adaya getirilen fotoğrafçı Astsubay İsmail Şenyüz, o dakikaları şöyle anlatmıştı. Sonra sandalyeyi çektiler. Menderes ipte dönmeye başladı. Dar ağacında dönüyordu. Öyle bir müddet döndü.
Gözlerinde sert bir bakış vardı. Hiç kuşkusuz mesele Menderes değildi. İnönü, C H P ve onların zihniyetindeki silahlı kuvvetler Menderes sonrasında gelecek hükümetlere, başbakanlara bir mesaj vermişlerdi. Uslu duracaksınız diyorlardı. Milletin oyunu aldık, milletin teveccühüne mazhar olduk, millet bize ülkeyi yönetme yetkisi verdi diye ülkeyi istediğiniz gibi yönetemezsiniz. Biz ne dersek o olacak. Çizgiyi aşacak olursanız sonunuz Menderes gibi olur demek istiyorlardı. Gerçekten de sonraki her başbakana Menderes'in akıbetini hatırlattılar. Fotoğrafçı İsmail Şenyüz'ün çektiği dar ağacındaki Menderes fotoğrafı fiziken olmasa da hayalen her an başbakanlık makam odalarındaydı. Menderes'in akıbetini, o fotoğraf karesini unutan olduğunda C H P ve askerler yeni darbelerle hatırlattılar. O fotoğraf Türkiye'nin demokrasi hikayesinin üzerine karabasan gibi çöktü. on yedi Eylül bin dokuz yüz doksanda merhum Turgut Özal cesur bir adım attı. Menderes, Polatkan ve Zorlu'nun İmralı Adası'ndaki naaşlarını devlet töreniyle, milletin katıldığı mahşeri cenaze namazıyla İstanbul'da Vatan Caddesi'ndeki anıt mezara naklettirdi. Çok geç de olsa itibarlarını iade etti. Millet iradesi üzerindeki baskıyı kaldıran, Menderes'in hatırasına olduğu kadar mücadelesine de çok güçlü şekilde sahip çıkansa Recep Tayyip Erdoğan oldu. Daha yola çıkarken bu yola beyaz kefenimizi giyerek çıktık demişti Erdoğan. üç Kasım iki bin iki seçimlerine giderken yeter, sözde karar da milletindir derken neyle korkutulduğunu, neyle tehdit edildiğini biliyor, millet düşmanlarına kefenimle yola çıktım diyerek aslında beni Menderes'in akıbetiyle yıldıramazsınız, sizden korkmuyorum mesajını veriyordu. Menderes'in o infaz fotoğrafının hayalini sadece odasından değil, Türkiye demokrasisinin semalarından da yırtıp atıyordu. Şimdi Erdoğan için diktatör, otoriter, özgürlükleri kısıtlıyor, yasakçı gibi ifadeler kullanıyorlar. Tıpkı yirmi yedi Mayıs'ın hemen öncesinde Menderes'e söyledikleri gibi, tıpkı C H P'nin o gün sokakları karıştırmak için yaptığı gibi. Milletin teveccühünü yine kabullenemiyorlar. Milletin takdirine yine saygı duymuyorlar. Milletin bir politikacıyı, bir başbakanı, bir cumhurbaşkanını delice sevmesini asla anlamıyor, anlayamıyorlar. Oysa Erdoğan da ne yapıyorsa tıpkı Menderes gibi milleti için yapıyor, ülkesi için yapıyor. Samimiyetle, vatanseverlikle, aşkla yapıyor. Millet de o engin feraseti ve basiretiyle, iyiyi kötüden ayıran derin hikmetiyle kendisinden olana, kendisine aşkla, sevdayla hizmet edene oyunu veriyor.
Erdoğan, Başbakan ve Cumhurbaşkanı olarak Menderes'e vefa borcunu ziyadesiyle ödedi. Şimdi bizim Erdoğan'a vefa borcumuz var. Kefeniyle yola çıkmış Menderes'in izinden yürüyen bu adama vefa borcumuz var. Bütün o yaptıklarının ötesinde Menderes'e yapılanların intikamını akılla, sabırla, suhuletle alan adama vefa borcumuz var. Türkiye'nin üzerindeki karabasanı kaldıran, Türkiye'ye, demokrasiye, millet iradesine takılmış zincirleri parçalayan o adama vefa borcumuz var. Bu ülkeyi her türlü vesayetten kurtaran, millet iradesini devlet idaresine hakim kılan bu adama vefa borcumuz var. Menderes'e yarım bıraktırılan işi tamamlayan cesur adama vefa borcumuz var. Belki de son kez bir seçime giriyor Erdoğan. Belki son kez pusulada fotoğrafını görecek, belki de son kez onun için mühür basacağız. O mührü basarken Kılıçdaroğlu'nun fotoğrafının yanında İnönü'yü, Erdoğan'ın fotoğrafının yanında Menderes'i görerek basacağız. Bu fırsat kaçmaz. Bu tarihi seçim ıskalanamaz. yirmi sekiz Mayıs'ta oradaydım, kabine girdim, mührü Erdoğan'a vurdum diyerek yaşadığımız müddetçe çocuklarımıza, torunlarımıza o anı anlatacağız. yirmi sekiz Mayıs'ta bu tarihi fırsatı kaçırmayın. Erdoğan'a vefa için, Menderes'in aziz hatırasını anmak için yirmi sekiz Mayıs'ta mutlaka sandığa gidin.